Beyninizin e, aniden baş ağrısı, görme bozukluğu, kafa karışıklığı gibi belirtilerle alarm verdiğini bir hayal edin. Biraz ürkütücü geliyor kulağa, değil mi?
Evet, hiç hoş değil.
Bugün işte bu konuya bakacağız. Reversible Posterior Lökoensefalopati Sendromu ya da kısaca R P L S diyelim. İsmi biraz şey, e, karmaşık gibi duruyor ama aslında önemli bir tarafı var. Genellikle geri döndürülebilir olması, gizemli ama önemli bir nörolojik durum.
Aynen öyle.
Elimizdeki kaynak da tam bu sendromun tanısı ve tedavisine odaklanan e, kapsamlı bir klinik derleme. Bizim amacımız ne? Buradan en önemli bilgileri alıp R P L S nedir, niye olur, nasıl anlaşılır, tedavisi nedir ve hani sizin için neden önemli olabilir, bunları anlaşılır kılmak. Hadi gelin biraz deşelim bu konuyu.
Tabii. Şöyle başlayalım isterseniz. R P L S aslında tek bir hastalık değil, daha çok klinik ve radyolojik bir sendrom. Yani ne demek bu? Farklı farklı nedenleri olabiliyor ama beyin filmlerine bakınca benzer bulgular veriyor.
Hı hı.
Başka isimleri de var aslında. PRES diyorlar mesela, Posterior Reversible Encephalopathy Sendromu. Ama işin doğrusu bu isimler de tam oturmuyor.
Neden oturmuyor?
Çünkü her zaman reversible yani geri dönüşlü olmayabiliyor maalesef. Ya da sadece posterior yani beynin arka kısmıyla sınırlı kalmayabiliyor. Bazen başka yerleri de etkiliyor. Ya da sadece beyaz cevheri değil başka dokuları da.
Anladım. Yani isim biraz yanıltıcı olabilir.
Biraz, evet. İlk kez bin dokuz yüz doksan altıda tanımlanmış, yani aslında nispeten yeni sayılır. Genellikle nasıl başlıyor? Şiddetli baş ağrısı, bilince bulanıklığı, görme sorunları, e, nöbetler gibi ani başlayan belirtilerle. Tipik olarak da beyin filmlerinde beynin arka kısımlarındaki beyaz cevher dediğimiz bölgede ödem, yani bir tür sıvı birikmesi, şişlik görüyoruz.
Peki bu sendrom kimleri etkiliyor daha çok ve beyinde tam olarak ne oluyor da bu belirtiler ortaya çıkıyor?
Hmm. Görülme sıklığı aslında tam net değil. Ama farkındalık arttıkça, tanı yöntemleri geliştikçe daha sık rapor ediliyor, onu biliyoruz. İlginç bir yanı her yaşta görülebilmesi. Yani iki yaşındaki bir çocukta da doksan yaşındaki birinde de rastlanmış vakalar var.
Vay canına. Cinsiyet farkı var mı peki?
Bazı çalışmalar özellikle eklampsi dediğimiz gebelik zehirlenmesi durumları dışarıda bırakıldığında bile kadınlarda sanki biraz daha sık görüldüğünü öne sürüyor. Ama bu kesin değil. Neden olduğuna gelince işte orası hala tam aydınlatılmış değil maalesef. Ama iki ana mekanizma üzerinde duruluyor. Birincisi beynin otoregülasyonunun bozulması. Yani beynin kendi kan akışını ayarlama yeteneğinin sekteye uğraması.
Otoregülasyon bu ne demek tam olarak? Şöyle mi anlamalıyız? Mesela tansiyon aniden fırladığında beynin kendini koruma sistemi iflas mı ediyor?
Aynen öyle. Çok güzel özetlediniz.
Normalde beynin bir tür şey, sigorta sistemi var diyelim. Vücuttaki kan basıncı artsa da azalsa da beyin kendi içindeki damarları daraltıp genişleterek kan akışını belli bir seviyede tutmaya çalışır. Bu otoregülasyon işte.
Hmm.
Ama kan basıncı çok ani ve çok fazla yükselirse bu sistem başa çıkamıyor. Adeta kapasitesini aşıyor. O zaman beyin damarları kontrolsüzce genişliyor, özellikle bazı sınır bölgeleri dediğimiz hassas yerlerde kan akışı aşırı artıyor, hiperperfüzyon oluyor.
Bu da sorun yaratıyor tabii.
Evet, çünkü bu durum kan-beyin bariyeri dediğimiz o koruyucu duvarın yıkılmasına yol açıyor. Damarlardan dışarıya, beyin dokusuna sıvı ve hatta kan ürünleri sızmaya başlıyor. Sonuç ödem, yani beyinde şişlik.
Peki kronik tansiyon hastalarında durum farklı mı? Onların sistemi alışkın değil mi yüksek basınca?
Doğru. Kronik hipertansiyonu olanlarda bu otoregülasyon mekanizması daha yüksek basınçlara adapte olmuş oluyor genelde. Ama onlarda bile tansiyonun ani ve aşırı fırlamaları bu sistemi yine de zorlayıp bozabiliyor. Çocuklarda ise durum tam tersi. Onların normal tansiyonu daha düşük olduğu için yetişkinlere göre daha hafif sayılabilecek tansiyon yükselmeleri bile R P L S'i tetikleyebiliyor.
Anladım. Demek ki tansiyonun seviyesi kadar ne kadar hızlı yükseldiği de önemli. Peki ya diğer mekanizma, endotel disfonksiyonu demiştiniz. Bu daha çok hangi durumlarda rol oynuyor? Mesela bazı ilaçlar veya gebelik zehirlenmesinde mi?
Evet, özellikle preeklemsi yani gebelik zehirlenmesi veya bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar, bazı kanser ilaçları yani sitotoksik tedavilerin tetiklediği R P L S vakalarında bu endotel hasarının daha ön planda olduğu düşünülüyor.
Nasıl bir hasar bu?
Bu ilaçlar veya preeklemsideki gibi durumlar doğrudan damarın iç yüzeyini döşeyen o endotel hücrelerine zarar veriyor. Onları sanki şey, sızdıran boruya çeviriyor. Direkt toksik etki yani. İlginç olan, bazen ilacın kandaki seviyesinin çok yüksek, yani toksik düzeyde olması bile gerekmiyor. Normal tedavi dozlarında bile bu hasar oluşup R P L S görülebiliyor.
Preeklamside de durum benzer mi?
Evet, orada da endotel hasarını gösteren bazı kan belirteçleri var. Bunlar genellikle klinik belirtiler ortaya çıkmadan önce yükselmeye başlıyor. Hatta bazı çalışmalar bu endotel hasarının derecesinin tansiyon yüksekliğinden daha iyi bir şekilde beyindeki ödemle ilişkili olduğunu bulmuş. Böbrek yetmezliği gibi bazı otoimmün hastalıklarda da bu mekanizmanın rol oynadığı düşünülüyor.
Peki bir soru daha var aklımda. Neden genellikle beynin arka kısımları etkileniyor? Sendromun adındaki posterior yani arka buradan geliyor değil mi? Bu ilginç geldi bana.
Evet, genellikle en çok etkilenen yerler orası ama dediğim gibi her zaman değil. Bunun kesin nedeni tam olarak bilinmiyor ama güçlü bir teori var. Şöyle ki, beynin arka bölgelerine giden damarların e, sempatik sinir sistemi tarafından kontrolü ön bölgelerdeki damarlara göre daha zayıf.
Yani sempatik sinirlerin o bölgedeki koruyucu etkisi daha az.
Yani ani tansiyon yükselmelerine karşı daha mı savunmasızlar?
Aynen öyle düşünülüyor. Tansiyon aniden fırlayınca bu arka bölgelerdeki damarlar kendilerini korumakta daha çok zorlanıyor ve daha kolay genişliyor, sızdırıyor. Bir de buna ek olarak beynin beyaz cevher dediğimiz iç kısmı yapısal olarak korteks yani beyin kabuğuna göre ödem birikimine daha yatkın. Bu iki faktör bir araya gelince ödemin neden sıklıkla parieto-oksipital loblardaki yani arka bölgelerdeki beyaz cevherde başladığı daha anlaşılır oluyor.
Anladım, mantıklı. Peki, risk faktörlerine gelelim. Kimler daha dikkatli olmalı? Hangi durumlar R P L S'yi tetikleyebilir?
Ee, en sık gördüğümüz tetikleyiciler aslında üç ana başlıkta toplanabilir. Hipertansiyon, özellikle ani yükselmeler, bazı ilaçlar ve eklemsi, preeklemsi dediğimiz gebelikle ilişkili durumlar.
Hipertansiyon dediniz. Ne kadar yaygın bir faktör bu?
Vakaların çoğunda rol oynuyor ama burada çok önemli bir detay var, tekrar vurgulayalım. Hastaların tansiyonu her zaman aşırı yüksek olmak zorunda değil. Yani bazı serilerde hastaların yarısında tansiyonun çok yüksek olmadığı görülmüş. Tansiyonun mutlak değeri kadar ne kadar hızlı yükseldiği veya ne kadar dalgalandığı daha kritik olabiliyor. Yine de genel olarak bakıldığında hastaların yaklaşık yüzde yetmiş beşinde orta veya şiddetli hipertansiyon saptanıyor.
Başka risk faktörleri var mı tansiyonla ilgili?
Özellikle altta yatan böbrek yetmezliği veya lupus gibi otoimmün bir hastalığı olan tansiyon hastaları daha yüksek risk altında.
İlaçlar demiştiniz, bir de hangi tür ilaçlar bunlar?
Bu da çok önemli bir grup. Özellikle immünosüpresifler, yani bağışıklık baskılayıcı ilaçlar. Organ nakli sonrası kullanılanlar, mesela siklosporin, takrolimus ya da romatizmal hastalıklar için kullanılan bazıları. Bir de sitotoksik ilaçlar, yani kanser tedavisinde kullanılanlar. Bazı kemoterapi ajanları, işte platin içerenler, gemcitabin gibi. Ve son yıllarda çıkan hedefe yönelik tedaviler var, bevacizumab, sunitinib gibi. Bunlar da R S P L S ile ilişkilendirilmiş.
İlacın dozuyla ilgili bir şey var mı? Toksik seviyede mi olması gerekiyor?
Hayır, işte ilginç olan o. İlacın kan seviyesinin toksik olması şart değil. Normal tedavi edici dozlarda bile R S P L S gelişebiliyor.
Böbrek hastalığı da risk faktörü demiştiniz sanıyorum.
Evet, hem akut yani ani gelişen hem de kronik yani uzun süreli böbrek yetmezliği önemli bir risk faktörü. Böbreklerin işlev bozukluğu, buna bağlı tansiyon sorunları, vücuttaki sıvı dengesizlikleri hepsi rol oynayabilir.
Başka durumlar var mı aklımıza gelmesi gereken?
Var tabii. Otoimmün hastalıklar mesela sistemik lupus eritematozus, S L E, skleroderma, T T P gibi kan hastalıkları, sepsis dediğimiz ciddi enfeksiyonlar, Orak hücre anemisi gibi daha nadir durumlar da R P L S'le ilişkilendirilmiş. Liste biraz uzun aslında.
Risk faktörleri anlaşıldı. Peki belirtiler, R P L S geçiren biri ne yaşar? Nasıl şikayetleri olur?
Belirtiler genellikle çok ani başlıyor. Yani saatler veya en fazla birkaç gün içinde gelişiyor ve adeta klasik bir dörtlü var en sık görülen belirtiler. Baş ağrısı, bilinç değişiklikleri, görme bozuklukları ve nöbetler.
Baş ağrısı nasıl bir ağrı oluyor? Migren gibi mi?
Genellikle değil, daha çok sürekli, yaygın, yani kafanın her tarafında hissedilen orta veya şiddetli bir ağrı ve tipik bir özelliği standart ağrı kesicilere pek yanıt vermemesi.
Bilinç değişiklikleri dediniz, ne kadar ciddi olabilir?
Yelpaze çok geniş, hafif bir uyku hali, sersemlik, kafa karışıklığından başlayıp ajitasyon yani huzursuzluk, hatta komaya kadar gidebiliyor.
Görme bozuklukları peki? Bu çok tipik galiba.
Evet, çok tipik ve önemli bir belirti. Bulanık görme, çift görme, görme alanının bir yarısını kaybetme yani hemianopi, ışık çakmaları, cisimleri olduğundan farklı görme gibi görsel halüsinasyonları olabilir. Hatta kortikal körlük dediğimiz bir durum var.
O ne demek?
Gözler aslında sağlam ama beynin görme merkezi etkilendiği için kişi göremiyor. Ve ilginçtir, bazen hasta kör olduğunun farkında bile olmayabiliyor. Buna Anton sendromu deniyor.
Çok ilginç ve dördüncüsü nöbetlerdi sanırım.
Evet, nöbetler de çok sık görülüyor. Hatta bazen ilk başvuru sebebi nöbet olabiliyor. Genellikle tüm vücudun kasılıp titrediği, jeneralize tonik klonik dediğimiz büyük nöbetler şeklinde oluyor. Bazen de nöbetler durmaksızın tekrarlıyor. Status epilepticus dediğimiz çok acil bir duruma yol açabiliyor.
Yani özetle bu dört belirti, baş ağrısı, bilinç değişikliği, görme sorunu ve nöbet. Bunlardan birkaçı veya hepsi bir aradaysa, özellikle de bahsettiğimiz risk faktörleri varsa, yüksek tansiyon, ilaç kullanımı, gebelik, böbrek hastalığı gibi, o zaman R P L S'den şüphelenmek gerekiyor.
Kesinlikle. Klinik şüphe çok önemli. Şüphe oluştuğu anda da tanıyı doğrulamak için en kritik adım beyin görüntülemesi. Özellikle de manyetik rezonans görüntüleme yani M R G.
Tomografi B T yetmiyor mu acilde? Daha hızlı sonuçta.
Acil durumlarda evet, ilk olarak B T çekilebilir. En azından kanama gibi çok acil durumları dışlamak için fikir verir. Ama R P L S'nin tipik bulgusu olan o ödemi göstermede B T çok yetersiz kalabilir. M R G bu konuda çok daha hassas. Özellikle FLAIR dediğimiz sekanslar ödemi çok net gösterir.
M R G başka ne gibi bilgiler veriyor?
Çok önemli bir bilgi daha veriyor. Difüzyon ağırlıklı görüntüleme D W I sayesinde gördüğümüz o ödemin R P L S'ye bağlı geçici bir şişlik mi, vazojenik ödem, yoksa kalıcı bir doku hasarı yani inme mi, sitotoksik ödem olduğunu ayırt etmemize yardımcı oluyor.
R P L S'deki ödem genellikle D W I'da normal veya düşük sinyal verirken, inme odağı parlak yani yüksek sinyal verir. Bu ayrım tedavi yaklaşımını tamamen değiştirdiği için hayati önem taşıyor.
Hı hı, anladım. Bazen kontrast madde de veriliyor sanırım M R G'de.
Evet, bazen kontrast madde sonrası o kan-beyin bariyerinin bozulduğunu gösteren hafif bir boyanma da görülebiliyor ödem alanlarında. Bu da tanıyı destekleyebilir.
Peki ya komplikasyonlar? M R G bunları da gösterebiliyor mu? R P L S her zaman geri dönüşlü değil dediniz ya başta.
Evet, maalesef komplikasyonlar olabiliyor ve M R G bunları da saptayabilir. İki önemli komplikasyon var. Beyin kanaması ve iskemik enfarkt. Yani o ödemli bölgelerde küçük veya bazen daha büyük kanamalar gelişebiliyor. Kaynaklara göre bu risk yüzde yirmilere kadar çıkabiliyor, özellikle kanamaya yatkınlığı olan hastalarda.
İskemi ve enfarkt ne demekti?
Eğer ödem çok şiddetliyse veya damarlarda aşırı daralma, vazospazm gelişirse, beynin o bölgesine yeterli kan gitmeyebilir, buna iskemi diyoruz. Eğer bu durum hızla düzeltilmezse o bölgedeki beyin hücreleri ölebilir, yani enfarkt gelişebilir. Bu da kalıcı hasar yani bir tür inme demek. M R G bu riskli durumları da erken gösterebilir.
Tanıyı kesinleştirmek veya desteklemek için başka testler yapılıyor mu peki? Kan tahlili, belden su alma gibi.
Genellikle rutin kan testleri yapılıyor tabii. Tam kan sayımı, elektrolitler, böbrek ve karaciğer fonksiyon testleri gibi. Bunlar hem altta yatan nedeni araştırmak, böbrek yetmezliği var mı, enfeksiyon var mı gibi, hem de eşlik eden sorunları, magnezyum düşüklüğü gibi saptamak için önemli.
Belden su alma, lomber ponksiyon, rutin mi?
Hayır, rutin değil. Ancak menenjit, ensefalit gibi bir enfeksiyon şüphesi varsa veya başka bir nörolojik hastalıktan ayırt etmek gerekiyorsa yapılabilir. Beyin omurilik sıvısı genellikle normal veya hafif protein yüksekliği dışında belirgin bir özellik göstermiyor R P L S'te.
E E G peki? Nöbet dedik ya.
Evet, eğer hastanın bilinci hala kapalıysa veya nöbet geçirdiğinden emin olunamıyorsa ya da nöbetler devam ediyorsa, beyin elektriksel aktivitesini ölçen elektroensefalografi E E G çekmek gerekebilir. Nöbet aktivitesini veya bazen R P L S'ye özgü yavaşlama dalgalarını gösterebilir. Ama aslında tanının en sağlam teyidi ne biliyor musunuz? Tedaviye başlandıktan bir süre sonra, mesela birkaç hafta sonra çekilen kontrol M R'ında o başlangıçtaki ödem alanlarının belirgin şekilde gerilediğini veya tamamen kaybolduğunu görmek. Bu tanının doğruluğunu en iyi gösteren şey.
Anladım.
Peki R P L S başka hangi hastalıklarla karışabilir? Ayırıcı tanı neden bu kadar önemli dediniz?
Çünkü belirtiler, baş ağrısı, nöbet, bilinç değişikliği çok genel belirtiler. Birçok ciddi nörolojik acil durumda görülebilir. Ayırıcı tanı bu yüzden hayati. Yanlış tanı, yanlış tedavi demek. Mesela, inme, özellikle beynin arka dolaşımını etkileyen, yani vertebrobaziler sistem inmeleri, klinik ve M R G bulguları karışabilir. Ama D W A ayrımı genellikle yapar. Hipertansif ensefalopati ve eklampsi. Bunlarla zaten neredeyse aynı şey gibi. Belki de aynı sürecin farklı yüzleri. Reversible Cerebral Vasokonstrüksiyon Sendromu, R C V S. Bu da ani, gök gürültüsü gibi baş ağrısıyla başlıyor. Beyin damarlarında geçici daralmalar oluyor. Bazen R P L S ile birlikte bile görülebiliyor. Ayırmak önemli. Ensefalit. Beyin iltihabı yani. Enfeksiyöz veya otoimmün olabilir. Genellikle ateş, daha belirgin nörolojik bulgular olur. B O S incelemesi yardımcıdır. Beyin ven trombozu, C V T. Beynin toplar damarlarında pıhtı oluşması. Bu da baş ağrısı, nöbet yapabilir. M R venografi ile tanı konur.
Diğerleri?
Toksik veya metabolik ensefalopatiler, A D E M gibi demyelinizan hastalıklar, vaskülit, beyin damarı iltihabı, hatta nadiren beyin tümörleri bile benzer bir tabloyla başlayabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Gerçekten de birçok durumla karışabiliyor. Bu da hızlı ve doğru tanının önemini arttırıyor. Peki diyelim ki tanı kondu, tedavi nasıl yapılıyor? Genellikle geri dönüşlü dedik ama nelere dikkat etmek gerekiyor özellikle?
Tedavinin temelinde iki şey yatıyor aslında. Birincisi, tetikleyici faktörü kontrol altına almak ya da ortadan kaldırmak. İkincisi de destekleyici tedavi ile hastayı stabil hale getirmek ve komplikasyonları önlemek. Biraz daha açalım, kan basıncının kontrolü. Eğer hipertansiyon varsa bu en acil ve en önemli müdahale. Amaç tansiyonu düşürmek ama bunu çok dikkatli ve kademeli yapmak.
Neden dikkatli olmak gerekiyor? Hızlı düşürmek iyi değil mi?
Hayır, işte orada dikkatli olmak lazım. Tansiyonu çok hızlı düşürmek, beyin kan akımını daha da bozup iskemik hasara yani inmeye yol açabilir. O yüzden hedef genellikle ilk birkaç saat içinde ortalama arteriyel basıncı yüzde on ila yüzde yirmi beş oranında kontrollü bir şekilde düşürmek. Bunun için de etkisi çabuk başlayan, dozu kolay ayarlanan, damar içi verilen ilaçlar, nikardipin, labetolol gibi tercih ediliyor.
Anladım. İkinci adım neydi?
Nöbetlerin yönetimi.
Eğer hasta nöbet geçirdiyse, eklampsi vakaları hariç nöbet önleyici ilaçlar başlanıyor. Genellikle levetiracetam, fenitoin gibi ilaçlar kullanılıyor. İyi haber şu ki, R P L S düzeldikten sonra bu nöbetler genellikle tekrarlamıyor, yani kalıcı epilepsi gelişimi nadir. O yüzden klinik ve M R bulguları düzelince genellikle birkaç hafta veya ay içinde bu ilaçlar doktor kontrolünde yavaşça azaltılıp kesilebiliyor.
Peki ya tetikleyici ilaç varsa?
Tetikleyici ilacın kesilmesi veya ayarlanması. Eğer R P S'in nedeni bağışıklık baskılayıcı veya kanser ilacı gibi bir ilaçsa, yapılacak ilk iş genellikle o ilacı kesmek veya en azından dozunu azaltmak. Bu karar tabii ki altta yatan hastalığın durumuna göre ilgili doktorla, onkolog, transplant cerrahı V B gibi birlikte veriliyor. İlacın kesilmesi çoğu zaman hızla klinik iyileşme sağlıyor.
Gebelikle ilişkili durumda, yani eklampside durum farklı mı?
Eklampsi yönetimi, evet, orada tedavi biraz daha farklı. Temel tedavi, gebeliğin sonlandırılması, yani doğumun gerçekleştirilmesi. Nöbetleri önlemek ve tedavi etmek için de ilk seçenek magnezyum sülfat. Tansiyon kontrolü tabii ki yine önemli ama orada anne ve bebek için güvenli ilaçlar seçiliyor.
Başka nelere dikkat ediliyor tedavide?
Destekleyici tedavi. Tabii bir de genel destekleyici bakım var. Varsa elektrolit bozukluklarının düzeltilmesi, vücuttaki fazla sıvının atılması, böbrek fonksiyonlarının desteklenmesi, altta yatan enfeksiyon varsa tedavisi gibi genel tıbbi durumun stabil tutulması da çok önemli.
Beyin ödemi var dedik ya, kortizon gibi ödem çözücü ilaçların yeri var mı tedavide? Hani bazen beyin ödeminde kullanılır.
Bu çok önemli bir nokta ve sıkça sorulan bir soru. Kaynaklar bu konuda oldukça net. R P L S tedavisinde kortizonun, steroidlerin, örneğin deksametazonun yeri yok. Hatta kullanılması önerilmiyor.
Neden peki?
Çünkü kortizonun kendisi tansiyonu yükseltebilir, sıvı tutulumuna neden olabilir ve hatta bazı nadir durumlarda bizzat R P L S'yi tetikleyebileceğine dair yayınlar bile var. Dolayısıyla R P L S'de kortizondan kaçınmak gerekiyor.
Anladım, bu önemli bir ayrıntıydı. Son olarak prognoza, yani hastaların genel seyrine gelelim. Ne beklemeliyiz? Tamamen iyileşme oranı yüksek mi? Tekrarlama riski var mı?
Genel olarak konuşursak prognoz genellikle iyi. Yani eğer tetikleyici neden hızla kontrol altına alınır veya ortadan kaldırılırsa, tansiyon düzgün bir şekilde yönetilirse hastaların büyük çoğunluğu günler veya haftalar içinde klinik olarak tamamen veya tama yakın iyileşiyor.
M R G bulguları da hemen düzeliyor mu?
İşte orada ilginç bir durum var. Klinik iyileşme, yani hastanın belirtilerinin düzelmesi, genellikle radyolojik iyileşmeden, yani M R G'deki ödemin kaybolmasından daha hızlı oluyor. Hasta kendini çok daha iyi hissetmeye başlasa bile kontrol M R G'sinde hala ödem bulguları bir süre daha devam edebiliyor.
Tamamen normale dönmesi haftalar, hatta bazen aylar sürebiliyor.
Ama her zaman tamamen düzelmiyor dediniz. Kötü senaryolar da var mı?
Maalesef var. Eğer tanıda veya tedavide gecikme olursa, durum başlangıçta çok şiddetliyse ya da bahsettiğimiz kanama veya enfarkt gibi komplikasyonlar gelişirse, o zaman kalıcı nörolojik hasarlar kalabiliyor. Görme kaybı, felç benzeri güçsüzlükler, denge sorunları, hafıza problemleri, hatta kronik epilepsi gibi. Ve tabii nadir de olsa özellikle komplikasyonlar geliştiğinde veya altta yatan hastalık çok ağırsa ölüm riski de var. Bazı serilerde bu oran yüzde on on beşlere kadar bildirilebiliyor.
Hangi durumlarda daha kötü bir seyir beklemeliyiz?
Özellikle başlangıç M R G'sinde çok yaygın ödem alanları varsa, beynin hayati bölgeleri, beyin sapı gibi etkilenmişse, kalıcı hasarı gösteren iskemi, D W I parlaklığı alanları varsa veya kanama gelişmişse prognozun daha kötü olabileceği düşünülüyor.
Peki tekrarlama riski? Bir kere R P L S geçiren tekrar geçirir mi?
Tekrarlama riski genellikle düşük olarak kabul ediliyor, yüzde ondan az deniyor. Ama eğer altta yatan neden, örneğin kontrol edilemeyen yüksek tansiyon, böbrek hastalığı devam ediyorsa veya tetikleyici ilaca tekrar başlanması gerekirse o zaman tekrarlama riski tabii ki artıyor.
Evet, bugünkü derinlemesine incelememizde R P L S'nin hem biraz ürkütücü ama hem de çoğu zaman umut veren doğasını gördük sanırım. Özetleyecek olursak, ani başlayan baş ağrısı, görme bozukluğu, bilinç değişikliği ve nöbet. Bu dörtlüye dikkat. Özellikle de yüksek tansiyon, bazı ilaç tedavileri, gebelik veya böbrek hastalığı gibi risk faktörleri varsa akla hemen R P L S gelmeli.
Kesinlikle. Erken şüphe çok önemli.
Beyin M R'ı tanıda ve diğer durumları dışlamada kilit rol oynuyor. Tedavide büyük ölçüde tansiyonun dikkatli kontrolüne ve tetikleyici neyse onu ortadan kaldırmaya dayanıyor. Çoğu zaman tamamen geri dönüşlü olması gerçekten sevindirici. Ama yine de komplikasyon riskini azaltmak için hızlı tanı ve doğru yönetim şart.
Aynen öyle. Bu sendrom aslında bize şunu da çok net gösteriyor. Vücudumuzdaki sistemik bir sorun, mesela kontrolsüz bir tansiyon, bağışıklık sistemimizdeki bir dengesizlik ya da kullandığımız bir ilacın yan etkisi, beyin sağlığımızı ne kadar ani ve ne kadar dramatik bir şekilde etkileyebilir. Vücudun bir yerindeki bir dengesizlik, hiç ummadığımız bir şekilde beyinde böyle bir fırtınaya yol açabiliyor.
Gerçekten öyle. Belki de bu konuşmadan sonra üzerine biraz daha düşüneceğimiz soru şu olabilir. Beynimizin vücudumuzun geri kalanındaki bu dengesizliklere karşı bu kadar hassas olması aslında genel sağlığımıza sadece parça parça değil de bir bütün olarak yaklaşmanın, o sistemik dengeyi korumanın ne kadar hayati olduğunu bize nasıl gösteriyor? Bir sonraki derinlemesine incelememize kadar sağlıkla kalın.